Öfke hayatımızda tıpkı diğer duygularımız gibi deneyimlememiz en normal olan duygulardan biridir. Sanki öfke geldiğinde bir şekilde işte git dikkatini dağıt, git bundan kaçın gibi söylemlerle, bir ona kadar say rahatla gibi bir sürü önerilerle internet üzerinde karşılaşıyoruz ve zihnimize de kültürel olarak bunlar yerleşiyor. Çünkü neden? Sanki de öfke yaşanmaması gereken garip bir duyguymuş gibi davranıyoruz. Burada öncelikle öfkeyi diğer duygulardan farklı kılan şeyi anlamlandırmak lazım. Yani öfke ilk hissettiğiniz anne ördek olsun, büyük duygu öfke olsa da onun altında bir sürü küçük civcivler vardır. Ve aslında gerçekten o anne ördeği anne yapan o küçük civciv yavrulardır. Çünkü yavru olmazsa onu zaten anne demeyiz. O yüzden o civcivciklerin neler olduğunu anlamak lazım. Eğer anne ördek öfke ise civcivler de kaygı olabilir, üzüntü olabilir, hayal kırıklığı olabilir, endişe olabilir ve daha bir sürü küçük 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 duygular olabilir. O yüzden bu büyük öfkemizi anlamlandırmak için küçük civcivlerin neler olduğunu anlamamız lazım. Çoğu zaman da aslında bu küçük görünen civcivler dediğim gibi o öfkeyi öfke yapan, yani anne ördeği anne yapan gerçek duygulardır. Bunları anlamlandırmak ve keşfetmek oldukça zor geldiği için biz de bu öfkeyi gördüğümüzde kaç kaçabildiğin kadar metodunu kullanıyoruz. Ama bu gerçek mi? Bu bizi uzun vadede rahatlatan bir şey mi? Tabii ki hayır. Peki öfke geldiğinde ne yapmalıyız? Nasıl bir süreç izlemeliyiz? İşte bugün bu videoda tam da bunun sırrını size vereceğim. Burada yapmamız gereken şey öncelikle dediğim gibi bu büyük öfkenin altında yatan duyguların ne olduğunu anlamlandırmak. Hangi durumlarda bu öfkenin geldiğini anlamak. Buralarda ben öfkeleniyorum, bunun anlamı bu olabilir. Bunların hepsini bir yere belki not alabilirsiniz. Bu durumlarda bunları deneyimliyorum. Aklımdan bu düşünce geçiyor. Duygu olarak öfke ve öfkeye eşlik eden üzüntü, kaygı, endişe, hayal kırıklığı her ne varsa bunlar geliyor ve bunu bedenimin neresinde hissediyorum? Genellikle midemiz olur, boğazımız olur, başımız olur. Nerede hissediyorsam. Bunları yakaladıktan sonra sizden dikkat etmenizi istediğim şey, peki bu öfke geldiğinde ben bu baş edilemez, katlanılmaz duyguyla nasıl baş ediyorum? Nasıl adımlar sergiliyorum? Neler yapıyorum? Nasıl mücadele ediyorum? İşte burada nasıl mücadele ettiğinizi bulmak sizi davranışlarınıza götürür. Yani öfke geldiğinde bağırıyorum, çağırıyorum, işte bir şeyler kırıyorum, oradan kaçıyorum.
Alıyorum telefonumu elime, telefonumda Instagram'a bakıyorum. Ne yapıyorsam bunu yakalamanızı istiyorum. Yani ne yapıyorum o anda? Oradaki davranışım ne oluyor? Bunun hemen arkasından da dönüp bakmanızı istediğim şey, peki bunu yapmak size kısa vadede, yani bu öfke sürecini deneyimlerken nasıl geliyor? Diyebilirsiniz ki rahatlıyorum Meryem Hanım. O kadar iyi anlıyorum ki gerçekten de kısa vadede bir rahatlatıcı etkisi olabilir. Peki uzun vadede ne oluyor? Uzun vadede ne olduğu da size kalmış bunu keşfetmek. Genellikle uzun vadede bir çıkmaz içinde, bir çember içinde dönüp dururuz. Dolayısıyla uzun vadede işe yaramaması bizi kendi hedeflerimiz doğrultusunda, kendi değerlerimiz doğrultusunda ilerlemekten alıkoyar ve aslında bu kaçmaya çalıştığımız şey tam da yüreğimizin, içimizin, hayatımızın tam merkezinde oturmuş olur. Ya o geldiydi ya o gelecekti diye kaçınmalar, ya onunla ilgili düşünmeler, ya bunu sürekli anlamlandırmakla ilgili düşünüp düşünüp böyle kovalamaya devam ederiz. O yüzden bu noktada en işlevsel olarak belki de bunu yapabiliriz. Eğer ki bir metodu deniyorsak, bir davranışı, bir yöntemi, bir sorunu çözmek için, bir duygudan kaçınmak için, bir duyguyu e, anlaşılır kılmak için kullanıyorsak ve bu işe yaramıyorsa demek ki başka bir yoldan gitmeliyiz. Dolayısıyla burada acaba bu davranış yerine alternatif nasıl bir davranış geliştirebiliriz? Pezeşkiyan şöyle demiş. Eğer hayatında başına hiç gelmeyen bir şey gelsin istiyorsan o zaman hiç yapmadığın bir şey yapmalısın. Çok doğru değil mi? Peki bunu nasıl yapacağım? Ne olduğunu nasıl bulacağım? Belki şu size yardımcı olabilir. Böyle bir noktada nasıl bir insan olmak isterdim? Ya öfkesiyle başa çıkan bir insan sizce ne demektir? Bunun anlamı nedir? Buna bir odaklanıp düşünün. Diyebilirsiniz ki güçlü insandır, sakin insandır, ne bileyim kendine güvenli insandır. Bir sürü şeyler söyleyebiliyorsunuz aklınıza ne gelirse. Evet, peki böyle bir insan özellikleri nelerdir? Yani nasıl davranır sizce böyle bir noktada? Hangi özelliklerini devreye sokar, hangi yeteneklerini devreye sokar ve nasıl davranışlar sergiler? Buna baktığınızda işte bir şey fırlatmaz. Bunun yerine ne yapabilir? Ee, konuşmayı deneyebilir, sözelleştirmeyi deneyebilir dersiniz. Sakince söyler. Evet, o zaman bunu bir denemeyi deneyin.
Yani sizi kendi değerleriniz doğrultusunda size iyi gelecek, kendinizi tanımladığınız özelliklerinizin nasıl olmasını istiyorsanız davranışlarınızı da bu yönde değiştirirsiniz. İşte bu değerlere ancak böyle sahip olabilirsiniz. Şimdi söylemesi çok kolay, uygulaması da oldukça zor. Ama olsun, eğer ki gerçekten bunu keşfedip denemeyi göze alırsanız, denemeyi göze alma cesaretinin bedelini de ödeyip sonucunun da keyfini sürebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.